Selam arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir video ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Aziz kardeşim var. Hoş geldin Aziz. Yes.
Hoş geldim kardeşim, havadan geldim yine.
Kardeşim bugün nerelerden geliyorsun? Yukarılardan iniyorsun iniyorsun, böyle inanılmaz hareketler falan.
Vallahi ya bir girişimiz var kardeşim, bir de çıkışımız olacak.
Aynen kardeşim, mükemmelsin, süpersin. Arkadaşlar bugün yine silahlı Obsidian savaşlarındayız. Görüldüğü üzere hemen kardeşim ben ani bir şekilde eşyalarımı alıyorum. Direkt kapışmaya geçiyoruz arkadaşlar. Silah olarak ise görüldüğü gibi bugün arkadaşlar sniper kullanacağız. Böyle efsane bir şekilde. Bakalım kim kazanacak, göreceğiz değil mi Aziz'cim? Kim kazanır?
Hadi bakalım kardeşim.
Ne diyorsun, ne düşünüyorsun?
Ya şimdi sniper moruk yani.
Ha?
<laughs>
Ya izliyorsun. Tamam, eyvallah Aziz'im. Ama yalnız şu an Diamond setiz ya. Bakayım acaba tek tek tek.
Sen setini almamışsın kardeşim. Bak patlıyordun neredeyse.
Abi ben Game Mode 1'deymişim zaten. Pardon abi, Game Mode 0'a bir geçeyim de.
<laughs>
Her neyse seti alalım şöyle abi. Aynen.
Tamam.
Hemen gidiyorum abi ben bu arada. Tamam, başlıyorum.
Ben de gidiyorum.
Aynen, 3 2 1 hoppala derken abi bak inanılmaz bir şekilde yan bu canlı şarjör.
Direkt patlatıyorum.
Şunları alalım şöyle ha.
Mermiciklerimi alayım bir.
Aynen. Kardeşim ben başlıyorum.
Aha yol.
Bak tıs. Yılan.
Kardeşim başlarsın da ne olur. <laughs>
Kardeşim başlarsın ama bir bakarsın.
O sekişe bak.
Abi o çok can gitmiyor lan. He Aziz?
Ama semi oto kanka ya.
He. O oto mu bu? Onu bilmiyordum. Yeah.
Aynen yarı oto. Gerçek sniper değil bu.
Yeah, güzel. Aynen, sıkıntı yok kardeşim. Bir dakika şu. Şöyle. Ha bak ben direkt Allah Allah Allah. Dur yavaş. Abi burayı kırmam gerekiyor herhalde. Lan buradan geçemiyorum şu an. Aziz beni de iyi öldürdün ha.
Kırılmıyor mu orası?
Abi aman be.
Oy.
Aman be. Vallahi kardeşim tek yer misin? Aa burada cam varmış arkadaşlar.
Kanka tek yemem.
Az önce cam yoktu orada.
Cam var kanka.
Kanka ben az önce cam görmedim orada. Vallahi cam yoktu.
Ben görüyordum evet.
Videoda görürsün.
Kanka o şey görüntü bug'ı.
Aynen.
Kurgusal bug.
Aynen. Kesinlikle.
Kurgusal bug yalnız kelimeler.
Aynen, mükemmel kelimeler buluyorsun. Abi bak çok heyecanlıyım zaten Aziz. Kaç kaç kaç.
Ya nasıl ya?
Vuramadın.
Şey denedim kanka, tamam mı? Aa oha.
Headshot bam.
<gasps>
Ya kardeşim.
Sen şaka yapan.
Aynen ben şaka yaparım.
Kanka ben bir şey diyeyim mi?
<laughs> İnanılmaz almadım mı?
Ekrana galiba şey ne yapsın, tükürsem mi? Kalem mi yapıştırsam?
<laughs>
Dürbünsüz vurmak. Kanka dürbünsüz vurulmuyor mu ya?
Öldü. Bye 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 bye. Kardeşim.
Bir şey mi? Dürbünsüz vurulmuyormuş bir şekilde.
Aa, vurulmuyor.
Hadi be.
Aa Cali. Kanka biz hakikaten yanlış silah almışız bu arada ya. Ama olsun. Bu da iyi.
Hoppa.
Bu da iyi. Dert değil.
Bu da güzel, bu da güzel. Bunu beğendim.
No problem. Fantastica.
Ba
Bye bye baby. Come on. Bye bye. Aziz.
Kardeşim çok uğraştım beni düşürmek için ya.
Kardeşim. Noobsun noob.
Allah. Sen hangi kelimeyi kullandın değil mi?
Ay bunu demeyecektin. <laughs>
Şöyle sil. Allah Allah. Niye öyle olmadı ya?
Bay bay.
Oha!
Abi takar takar öldürürüz böyle tıkır tıkır.
Gel P90 çek.
Kardeşim. İvimem yükselir inmem. Kardeşim. Baba Fingo'yu biliyor musun sen? Ha?
Baba Fingo evet, Baba Fingo'dur. Çok Baba Fing.
Aa! Abi sesimi kıssan azıcık kanka.
Ya Baba Fingo'lar.
Yankı yapabiliyor bazen.
Tabii kanka.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Kapışma inanılmaz gidiyor kardeşim. Şu an bak bak bak. <laughs> Kanka önüne bak, önüne. Bırak sen şeyi.
Kanka dürbün açık yürüyordu.
<laughs> Dürbünü bırak.
<laughs> Dürbün açınca kanka can da görünmüyor ya kendi canım mesela çok.
İnanılmaz ya. Aynen aynen.
Kanka yeter ama ha.
Come on everybody.
Sinirlenmeye başlıyorum.
Kardeşim.
Aa!
Bye bye.
Çok korktum bir an.
Kardeşim. Nereden çıktın sen? Maymun.
Aa. Dur bakayım.
Aa, çok iyi be. Ama biz çok eğlenceli değil mi?
Baya. Kazanınca daha eğlencelidir kanka, anlayabiliyor musun?
Bye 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 bye.
Aa!
Kırıyor Hakan Atak.
Ulan.
Hadi bakalım.
Kırıyor ha. Kırıyor ha.
Kardeşim, senin Instagram adresin ne? Aa Jale. Aa aa.
İyi bari dürbünsüz vuruyormuş. Kardeşim ne bir şeyin Instagram adresini mi sordun?
Abi bu Reload'da. Aynen arkadaşlar, Hakan Atak 54 Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Aziz'i de Aziz Sucsuz
AzizGaming 35 arkadaşlar.
Aziz Gaming 35 olarak Aziz'i Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Last. Ulan benim last mermim diye.
Kardeşim bak, benim Instagram bu. Bak aşağıdan yazdım. Sen de yaz. Come on.
Benimki kanka şey. Bak AzizGaming direkt 35 yani. Kendi ismin <laughs> yanına 35.
Öyle mi? Öyle mi? Hop.
Yalnız sen
Bak bak. Bir dakika.
3 2 1.
Abi Jolly, come on. Abi şarjörüm bitmiş.
Kafadan vurdum ya.
Kanka fark etmiyor ki. Hani galiba.
Nasıl ben fark ettirmesini istiyorum.
Kardeşim ister öyle olmuyor.
Ben fark edilmek istemiyorum.
Abi
Allah korktum.
ne oldu?
Ben manyak mıyım?
<laughs> Abi sen kafayı yedin artık. Korkudan neler yapıyorsun ya?
Ben harbiden
Arkadaşlar hani yani Aziz'cim olmaz böyle. Olmaz bu şart. Ne oldu?
Aa, Meçi ne var to?
<laughs> Neler diyorsun ya? Bir dakika, neredesin sen?
Bartolu kanka. Aşağı düştüm.
Abi Jolly.
Çok güzel ya. Bir de dürbünün muhabbeti var ya kanka, şey olmuyor.
Aynen aynen. Aynen çok gerçekçi. Bayağı gerçekçi abi.
Düştüğümü göremiyorum. Allah Allah. Ulan kanka ben CTRL'ye koşmayı unuttum ya.
Come on.
İki kere W yapıyorum. Oyun geriye döndü bende.
Arkadaşlar Aziz Minecraft oynamayı unutmuş.
Bak şimdi hareketinle bak buradan çıkacağım diye bekliyorsun ama ben buradan geliyorum.
<laughs> Bye bye.
Şok oldum değil mi?
Ama ölen sen oldun.
Çok...
Şok oldum ama ölen sen oldun.
Aha.
Yeah, come on. Kardeşim inanılmaz tıs. Bak. Oh oh Johnny come. Hadi.
Bunun Türkçe'de bir şeyi var.
Haydi.
Ne Türkçesi ya, İngilizcesi.
Haydi. Abi. Ah! Kaç kaç. Abi dur dur dur. Gözünü seveyim. Al.
<laughs> Kendini ben bir şey yapmadım ki.
<laughs> Abi inanılmaz kaçarken öldüm ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Neredesin?
Aa, sen ne dersin öyle be kardeş?
Kardeşim havada kuş gibi öldürdüm seni. Bak kuş gibi vurdum. Keklik gibi.
Harbiden ha. Böyle bir ölüm yaşamadım hayatımda yani.
Kardeşim.
Ne?
Öldüğünü... Aa! Abi inanılmazsın. Ya şu an sen bedsin Aziz, tamam bed.
Abi kırıyordum.
Kırdırmam. Kırdırmam, asla bunu yaptırmam. Aziz.
Kardeşim.
Öldün. Bak.
Rap yapayım mı sana?
Yap.
Beni vuramazsın şimdi. <laughs> Ah!
<laughs> Kardeşim. Ay, ay.
Ayaküstü niye diss attım bilmiyorum ama <laughs> çok içimden geldi. Aa!
Bet. Hayır.
Nasıl? Nasıl ya?
Abi canıma bakmadan fall damage'den öldüm ya.
Fall damage'den öldüm.
Bu kadar salaklık olmaz yemin ederim ya.
Yes. İşte rap yaparak öldürdüm.
Yes. Abi rap artık hecelemeye döndü biliyorsun değil mi?
Evet. Oh my god, bro, oh my god.
Abi Cale come on. Bye bye baby.
Oh no.
Kardeşim bir vuruşta kaç can gidiyor? Onu baktın mı?
Sen kaç istersin?
Sana kaç lazım?
Oh, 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 oh.
Wow wow wow.
Oh, it's
<laughs> Abi çok iyi be. Aa, come on. Abi ne yapıyorsun be?
Sen kork diye yap.
P90 mı aldın? Abi.
Aha.
Aa.
Oh, oh, oh.
Korku nedir bilmeyiz. Biz dağların elleri yuva yaptık göklere. Neredesin sen? Kardeşim ben silahla oynarken gaza geliyorum bak ya.
Bilmem.
<laughs> Aa hadi ama. <laughs> Abi. <laughs>
Hadi bakalım.
Abi Allah kahretsin ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu haksızlık, come on. Aa!
Aa!
Kardeşim. Gerçek bir savaşçı.
Kafayı yedim arkadaşlar.
Aa, kafayı.
37.
<laughs> Gerçek bir savaşçı. Mekanik bir silahla değil.
Durdurak bilmez.
Aynen. Neredesin sen?
Allah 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 Allah. Şuncuk arkadaşlar.
Kardeş.
Gerçek hayatta sazan sarmalı.
<laughs> Abi çok iyi ya. Neredesin sen? Ah!
Nasıl oluyor arkadaşlar bu?
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Eğer bunu kırarsam inanılmaz olur. Ha! Oh, çok korktum.
Ben de.
<laughs> Ödüm koptu. Ne yapıyorsun?
Yalnız bir şey mi? Ben çok mermi harcıyorum ha.
Bu doğru mu?
Bu gerçek doğru, gerçek bilgi. Gerçek kombi, <laughs> gerçek kombi.
Abi, come on. Abi be.
Ah!
Abi bye bye baby.
Görünüyor muydu kafacığım benim oradan be?
Kardeş oradan indirirler.
Benim kafacığım oradan görünür mü be?
Ay, görünür be. Sen ne diyorsun ya? Heh, şöyle.
3, 2, 1 bitiriş.
Bye bye.
Aa nasıl ya sen bir şey mi kanka, sen daha çok güçlü bir silah almışsın.
Kardeş. Aa, <laughs> oldu anasını. Başka ne bir şey bulacaktı acaba?
Ne yapıyorsun? Şaka yapıyorsun galiba lahu.
Bye bye baby.
Lütfen kırmayı dene.
Yükselir inmem. Yükselir in. Ay kardeş.
İndiririz anam.
<laughs> İndir sana. <laughs> Güzel. <laughs> Abi.
Au, Jerry.
Abi Jolly. Abi Jolly.
Yani go. Ana.
Keklik gibi. <laughs> Kardeşim, dikkatli oynayacaksın bu oyunu, tamam mı?
Emredersiniz efendim. Aa!
Bye bye baby.
Dikkatsiz oynamışım.
Aziz.
Hadi bakalım. Now respawn it.
Bu işler cacık işler. Abi ya nasıl olur ya? Of.
Ya harbiden CTRL'e basmayı unuttum ben bu oyunda ya. Bir şeyler oldu.
Kardeşim, CTRL dediğin nedir ki gülüm? Bak.
Oo! <laughs>
Ay yeah. <laughs> Kardeşim, bizde çare.
Tebrik ederim, başarılarının devamını dilerim.
Aynen, eyvallah. Eyvallah. Ama şu an Hakan Atak kırması lazım.
Hadi bakalım.
Abi ya. Abi ya. Sana inanamıyorum ya.
Ah, time together. Zaman birliği zamanı.
Ve no scope'suz vurdum arkadaşlar. Bu kadar. Yani bu kadar olur. Come on. Betsin Aziz. Ay bet.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Dur dur dur. Allah.
Ya.
Abi.
İki.
Bir saniye.
Komşu mu vuruyor?
Evet. Come on.
Bir şey değil mi? Kafayı kırmıyorsun değil mi beni?
Abi ben de kafayı yedim. Bir saniye.
<clears throat>
Allah Allah Allah. Yes, kırdım abi. Budur.
Kır, cidden mi?
Aynen John aynen. Come on.
Ben de seni kırıyordum var ya tam.
Ya. Kardeşim.
Aga be. <chuckles>
Bu kadar olur yani. Bu oyun bu kadar olur kardeşim.
Beni öldürmedin ya.
Sana o kadar diyorum. Tamam mı? Evet.
Helal olsun.
Şöyle seni şöyle de öldüreyim. Bay bay. Evet arkadaşlar, bir videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Helal be. Şeklini koydu ortaya.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.